Galatasaray'ın gündemindeki son gelişmelere hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman fazla vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Galatasaray Victor Osimhen'in transferi konusunda Napoli ile her konuda anlaşma sağladı. Napoli'ye seksen milyon euro bonservis ödemeyi kabul eden Sarı Kırmızılılar Türk futbol tarihinde görülmemiş transfer rekoru kırdı. kırk milyon eurosu peşin olmak üzere geriye kalan otuz beş milyon euroyu iki taksit halinde ödeyecek Sarı Kırmızılılar Napoli'ye beş milyon euro da bonus ödeyecek. Olur da Galatasaray Victor Osimhen'i başka bir kulübe satmak isterse yüzde onluk pay Napoli kulübüne verilecek. Ayrıca Galatasaray iki yıl boyunca oyuncuyu İtalyan kulüplerine satamayacak. İmzaların tamamlanmasından sonra Victor Osimhen bir Ağustos Cumartesi günü İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Transfer çalışmalarına tam gaz devam eden Galatasaray'da gözler orta saha transferine çevrildi. Sarı Kırmızılar Almanya'nın Stuttgart takımından Enzo Millot ile ilgileniyor. Almanya'nın Stuttgart takımında forma giyen Fransız oyuncu Enzo Millot'un menajeri ile görüşmelere başlandığı bildirildi. Haberde öte yandan Şampiyonlar Ligi faktörü ve yüksek maaş beklentisinin genç yıldız oyuncuyu cezbettiği belirtildi. bir yetmiş beş boyundaki Fransız orta saha iki bin yirmi bir yılında Fransa takımlarından Monaco'dan Stuttgart'a transfer olmuştu. Gösterdiği başarılı ve istikrarlı oyunu sayesinde Alman kulübü Stuttgart'ın dikkatini çekmişti. bir yetmiş beş boyundaki Fransız orta saha oyuncusu Enzo Millot, Stuttgart'la çıktığı seksen dokuz maçta on bir gol, on dört asistlik katkı sağladı. yirmi üç yaşındaki genç oyuncunun güncel piyasa değeri otuz beş milyon euro. Geçtiğimiz sezon başarılı bir performans sergileyen, şampiyonlukta önemli bir payı bulunan Davinson Sanchez'e Avrupa'nın birçok kulübünden transfer teklifleri geliyor. Gelen teklifler üzerine Galatasaray yönetimi Kolombiyalı defans oyuncusu için minimum otuz beş milyon euro bir değer biçti. Galatasaray yönetimi oyuncunun güncel maaşını üç nokta iki milyon eurodan dört buçuk milyon euro seviyelerine çıkarmayı da planlıyor. Geçtiğimiz sezon sakatlığı nedeniyle sezonu kapatan Mauro İcardı çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Özellikle antrenmanlarda fit görünümüyle dikkat çekiyor. Geçtiğimiz sezonlarda Galatasaray'ın şampiyonluklarında büyük katkısı olan Mauro İcardı, Galatasaray'ın yeni sezonda kaptanı olmak istiyor. Teknik direktör Okan Buruk da kaptanlık konusunda Mauro Icardi'ye destek çıkıyor diyebiliriz. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde toplam sekiz maça çıkacak Galatasaray özellikle ilerideki hücum hattıyla rakiplerini korkutuyor. Kadronun iskeletini bozmayan Galatasaray yönetimi önemli oyuncu takviyeleriyle kadrosunu güçlendirdi.
Gelelim kaleci konusuna. Muslera'nın ayrılışından sonra kaleye Muslera gibi bir yıldız transferi yapmak isteyen Galatasaray yönetimi Manchester City'nin kalecisi Ederson'u gündemine aldı. Brezilyalı kaleci Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. otuz bir yaşındaki Brezilyalı kaleci Ederson iki bin on yedi yılında kırk milyon euro bonservis ücretiyle Benfica'dan Manchester City'ye transfer olmuştu. Önümüzdeki günlerde Galatasaray yönetimi Brezilyalı kaleci Ederson için girişimlerini hızlandıracaktır. Galatasaray'ın gündemindeki son gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.